Şok gelişme, tüm haber kanalları bunu paylaşıyor. Şükür Türkan Erdem bulundu. Fatma Erdem her şeyi itiraf etmeye hazırlanırken Mustafa tarafından vuruldu. 10 yıldır kayıp olan Şükür Türkan Erdem, Didem Arslan Yılmaz'ın Vazgeçme programının arama ekibi tarafından Şakir Kırkağaç köyünde Mustafa Erdem'in evinin bahçesinde gömülü halde bulundu. Bu trajik olay tüm ülkede büyük yankı uyandırdı. Fatma Erdem her şeyi itiraf etmeye hazırlanırken adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Mustafa Erdem tarafından tüfekle vuruldu. Fatma Erdem tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Bu korkunç olay hem ailede hem de kamuoyunda büyük bir şok ve üzüntü yarattı. Didem Arslan Yılmaz bu trajik olayın ardından yaptığı açıklamada Mustafa en ağır şekilde yargılanacak dedi. Programında bu şok edici gelişmeleri anbean takip ederek izleyicilere aktaran Didem Arslan Yılmaz, adaletin yerini bulması için sürecin peşini bırakmayacaklarını belirtti. Show TV haber ekranlarında da geniş yer bulan bu olay, kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Şükür Türkan Erdem'in cenazesi gözyaşları ve acı içinde toprağa verildi. Olayla ilgili soruşturma derinleştirilerek devam ediyor. Detaylar geldikçe Didem Arslan Yılmaz ve Vazgeçme programı olayın peşini bırakmayacak gibi görünüyor.